Öyle bir kelime kullanırsınız ki Kur'an'daki ölçüye ters düşer. Mesela zaman zaman söylüyoruz. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvi ve aduvveküm evliya. Ayet. Ey müminler! Cenab-ı Hak hitap ediyor Müslümanlara. Bizzat Müslümanlara Rabbimiz hitap ediyor. Ey müminler! Mümin olmak sıfatıyla hitap ediyor. Sakın benim ve sizin düşmanlarınızı, yani Hristiyanları ve Yahudileri dost kabul etmeyin, dost edinmeyin, dost demeyin diyor Rabbimiz. Bundan dolayıdır ki Amerika bizim dostumuzdur diyen George Bush bizim dostumuzdur, benim dostumdur, dostum George Bush diyen adam Kur'an-ı Kerim'in bu ayetine göre Allah'ı şahit tutuyorum ki kafir olur. Anında gider. Buraya dikkat etmek lazım. Yani lütfen Kur'an'ı anlayalım. Bir kelimedir insanı ayakta tutan. Müslüman olmamızın da, İslam'dan çıkmamızın da bir kelimelik ömrü vardır. Şakası yok bu işin. Dostumuz Amerika diyemezsin Müslümansan. İslam'dan çıkmadan bu sözü söyleyemezsin. Ne yapacağız biz? Nasıl yapacağız efendiler? E canım bize iyilik etmiştir, şunu vermiştir, bunu yapmıştır, yardım, yardım. Hayır. Ne yaparsa yapsın, Allah'ın kafire rızası yoktur. Bütün kitaplarda bir hüküm olarak yer almış dini kaynaklarda bir gayrimüslim adam, gayrimüslim, henüz Müslüman olmamış, henüz iman etmemiş, Allah'ı Kur'an'ın anlattığı şekilde kabul etmemiş, Hazreti Muhammed Mustafa'yı son peygamber olarak kabul etmemiş bir Hristiyan, bir Yahudi veya herhangi bir gayrimüslim, bir Müslüman memleketi altınla doldursa, erzakla doldursa, iyiliklerle doldursa, o memleketin bütün insanlarını doyursa, doldursa, ikram etse, hizmet etse, ne yaparsa yapsa, buna mukabil Allah ondan razı olsun diyen Müslüman bu sözün arkasından derhal kafir olur.
İtikadi hükümdür. Bunu hangi müftüye sorarsanız sorun. Bunu hangi hocaya, hangi din ile alakadar olan herkesin bilmesi lazım. Bunu bilmek için müftü olmak gerekmez. Bunu bilmek için Diyanet Başkanı olmak vallahi gerekmez. Mümkün değil. Niye? Vel asri innel insane lefi husur demiyorum Allah. Asra yemin olsun ki bütün insanlar zarardadır. Bütün insanlar cehennemdedir. Hariç kimse yok mu? İstisnası yok mu? İllellezine amenu. Bunu siz de biliyorsunuz. Ancak iman edenler müstesna. Ayet açık. Tefsirine gerek yok, teviline gerek yok yani. Bundan dolayı mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin dahilinde yaşayan Müslümanlara George Bush, Amerikan Cumhurbaşkanı neyse, bütün Müslümanlara her saat başı bir çuval altın bağışlasa, Türkiye'de kaç Müslüman var mesela, diyelim ki 40 milyon Müslüman, resmen karar alsalar, deseler ki Türkiye'deki Müslümanlardan her birisi her saat başı gelecek, açılan Amerikan bürolarından, George Bush'un taksim ettiği bürolardan veya gişelerden veya büfelerden her saat başı bir çuval altın alacak deseler, Müslüman da iyi ya gideyim de her saat başı bir çuval altın da ben alayım dese, her saat bu çuval dolusu altınları alırken Allah George Bush'tan razı olsun dese, o Müslüman vallahi kafir olur. Lütfen anlayın Müslümanlar. Bizim derdimiz şu veya bu değil. Küfür üzere ölmeyesiniz diye söylüyorum. Müslüman olarak dünyaya gelmek bir lütuf ise o lütfu korumak lazım, muhafaza etmek lazım. Kalbimize ve dilimize, tavrımıza, tutumumuza dikkat etmek zorundayız. Bunu söylemek istiyoruz. Canım, din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Amerikan Cumhurbaşkanı geliyormuş Türkiye'ye. Bunun ne alakası var dinle? Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Karıştırmamak lazım böyle şeyleri. Bu söz, vallahi Kur'an-ı Kerim'in terazisinde tartarsanız bu söz de Müslümanı anında kafir yapar.
Her kim ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı derse, böyle inanırsa, bu böyle inandığı dakikadan sonra o kişi Allah'ı şahit tutuyorum ki Müslüman değil, kafirdir. Ne yapalım ya? Bu millete nasıl anlatalım bilmiyorum ki. Nasıl anlatırsınız? Şimdiden pankart hazırlamışlar. Amerikan Cumhurbaşkanı geliyor diye bir takım insanlar I love you America, seni seviyorum Amerika diye levhalar yazmışlar. Bir avuç Yahudi kökenli gazeteci günlerdir Amerikan Cumhurbaşkanı'nı bulunmaz bir varlık gibi Türkiye reklam ediyor. Bir avuç gavur gazeteci.